Cümleten selamünaleyküm. Nasıllar, iyiler misiniz? Mevlamız iyilerden ve iyilikten ayırmasın inşallah. İyi hal üzere bizlere daim eylesin. Ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere elhamdülillah. Mevlamız şu cuma gecesinde şu mütevazi dergahımızda buluşturdu ve birleştirdi. İnşallah şu gecenin feyzinden ve bereketinden en güzel şekilde istifade etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah muhterem kardeşlerim. İnşallah kardeşlerimize biraz zikredelim. Hem biraz kanlarımız hareket olsun, ısınmış olalım şu soğuk günde. Yasin kardeşimiz ikinci rekatte farzında öyle gidiyor. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur. Allah'ın zikriyle kalplerimizi tatmin edebilmek için, coşu huruşa getirebilmek için Ali Ramitani Hazretlerine öyle diyorlar. Birisi Allah dostlarından birisi sual soruyor. Siz de diyor, duyduk ki diyor cehri zikir yapıyormuşsunuz. Acaba bunun hikmeti nedir? Peygamber Efendimiz diyor Ali Ramitani Hazretleri, son nefeste olan kişileri cehri zikre telkin ediniz. Son nefeste imanı kamil ile Rabbin huzuruna varabilmesi için, zikirle gidebilmesi için onu zikri telkin ediniz. Bizim de diyor dervişler her daim alıp verdikleri nefesleri son nefes olarak bildikleri için, gördükleri için, onun için biz diyor cehri zikir yaparız. İşte muhterem kardeşlerim, kalplerimizin tatmin olabilmesi, mutmain olabilmesi, Mevlamızın onlar ayaktayken, otururken, yanları üzeri yatarlarken, her hal üzerinde Allah'ı zikrederler. İşte Allah'ı zikredebilmek için yine üstadlarımızdan Allah dostlarına soruyorlar. Sizler diyorlar dervişlerinizi dilden zikre mi telkin edersiniz, gönülden zikre mi? İlk diyor yola başlarken dilden zikre başlatırız. Sonra dildeki zikre kalbe indirtiriz. Kalp zikrettiği zaman, dervişlik olduğu zaman, kalpler mutmain olduğu zaman işte gönülden zikrettiririz. İşte muhterem kardeşlerim, elhamdülillah şu yolumuzun güzelliği, Aşk yolu, muhabbet yolu, sevgi yolu, hizmet yolu, elhamdülillah. Mevlamıza ne kadar şükretsek azdır. Bizleri şu dervişlik nimetiyle Hacı Ahmet Pakel gibi bir Allah dostuna bizleri evlat eylediği için muhterem kardeşlerim, Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. İşte Mevlamız Tevbe suresinde öyle buyuruyor. Allah diyor, mümin erkeklere, mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan, içerisinde ebedi olarak kalabilecekleri cennetler, adın cennetleri, orada köşkler vaat ediyor diyor. İşte o köşkler vaat ediyor. Ama Allah'ın razı olması, Allah'ın rızası istikametinde yürüyebilmek, Mevlamıza razı edebilmek diyor. İşte asıl kurtuluş budur muhterem kardeşlerim. Her hal üzerinde Mevlamız razı olabiliyorsa, ne diyor Yunus? Cennet, cennet dedikleri birkaç, birkaç köşkle birkaç huri, sen isteyenleri ver onu diyor. Bana seni gerek, seni diyor. İşte muhterem kardeşlerim, Mevlamızın rızasını kazanabilmek, Mevlamızın cemalullahını görebilmek, onun razı olduğu şekilde hayatımızı idame ettirebilmek, işte Allah'ın razı olduğu bir kul olabilmek deyince Mevlam şu kıssayı hatırlattı. Birisi sürekli vaazında çoban çaldı düdüğe, çoban çaldı düdüğe dermiş. Sormuş talebeleri, hocam siz sürekli böyle diyorsunuz, çoban çaldı düdüğe. Bunun hikmeti nedir? Anlatayım diyor. Biz diyor üç arkadaştık. Bir gün yolda giderken oturduk. İçimizden geldi. İşte birimiz dua etsin, diğerleri amin desin. Tamam dedik diyor. Kardeşim, arkadaşımızın bir tanesi dua etti. Ya Rab, bana öyle mal, mülk ver ki, öyle servet ver ki, ben işte gelen gidenlere yedirip içireyim, ağırlayayım, herkesin gönlünü hoşnut edeyim. Evet, kötü mü kötü değil, çok güzel. Biz de amin dedik.
Ben de diyor, Ya Rabbi bana öyle ilim ver ki talebeler yetiştireyim. Sana Allah dostu talebeler yetiştireyim. Bu şekilde dedim. Diğerleri de amin dedi. E, ben diyor Allah'a şükür bugün hoca oldum. Bak sizler, sizin gibi talebeler yetiştiriyorum diyor. Diğer kardeşimiz de diyor, Ya Rabbi sen benden razı ol da istersen dağın başında çoban olayım dedi diyor. Biz de amin dedik diyor. İşte o kardeşimiz de demek ki Mevlamız ondan razı ki diyor. O da diyor dağın başında çoban oldu. Yani Allah'ın rızasını kazanabilmek muhterem kardeşlerim, Allah'a hakiki bir kul olabilmek her şeyin başındadır. Bu da hizmet, hizmet, hizmet. Demişler ki baba himmet, evladım hizmet. Allah dostlarından biliyorsunuz Pirimiz Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ömrünün yedi senesini yollarda hayvanların yaralarını iyileştirerek, insanlara hizmet ederek ve bu şekilde hizmetle yedi yılını hizmetle geçirmiş. Birçok Allah dostlarına bakınız muhterem kardeşlerim, Aziz Mahmud Hüdayi gibi ne yapmış? Üftade Hazretlerine talebe olmuş, o dergahın kapısında hizmetkar olmuş. Merkez Efendi Hazretlerine bakınız, Sümbül Sinan Hazretlerinin dergahında hizmetkar olmuş. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine bakınız muhterem kardeşlerim. Bağdat'tan Hindistan'a, Yeni Delhi'ye yayan bir yıl yol gidiyor. İlmin zirvesine ermiş ve orada gidip hizmetkar oluyor. Ve Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri diyor ki, ben diyor bu yolun feyzini tasavvuf kitaplarından değil, insanlara hizmet etmekte buldum diyor. Hasan Basri Hazretleri de diyor, bir Müslümanın ihtiyacını görmek diyor, bin rekat namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Yani insanların gönlünü, gönlünü edebilmek, insanların ihtiyaçlarını giderebilmek, nerede bir yetim varsa, fakir varsa onların başını okşayabilmek, Muhterem kardeşlerim, işte bizler bugün kendimizi dünya telaşasının içerisinde öyle kaptırmışız muhterem kardeşlerim, hiç sağımızı solumuzu görmeden rızık endişesine düşerek, halbuki Mevlamız En'am suresinde öyle buyuruyor. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. İşte müttaki olanlar diyor, bunu anlayabilseler, halen diyor akletmeyecek misiniz, düşünmeyecek misiniz? Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden. Cenab-ı Hak bizleri, halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman öyle diyor Allah dostları, Kur'an-ı Kerim'de doksan yerde en az Cenab-ı Hak kulların rızıklarına kefil olmuştur. Ancak bir yerde şeytan diyor sizleri fakirlikle aldatmıştır. İşte Cenab-ı Hak bizlerin rızıklarını kefil olmuşken bizler dünya telaşasının içerisine öyle dalmışız ki muhterem kardeşlerim, Gönenli Mehmet Efendi öyle diyor. Ben diyor Sultanahmet Camisi'ne imam olduğum zaman oranın etrafındaki garip ve fakirleri arayıp sormaya kendimi adamıştım. Onları arayıp soruyordum. Bir gün diyor gittim ki bir ama birisi, çaldım kapısına. İşte kimsin? İşte caminin imamı Mehmet Efendi. Gel bakalım. Hoş geldin. Mehmet Efendi sormaya başlıyor. Efendim siz nasıl geçinirsiniz? Ne yiyip içiyorsunuz? Bu şekilde soru sordukça diyor. Ama amaya sormuş, maaşın var mı? Hayır, yok. Peki nereden geçiriyorsun diye sıkıştırınca ama Mehmet Efendi hadi diyor kalk git buradan diyor. Kovuluyor kapısından. Ve gece olduğu zaman Mehmet Efendi gözüne uyku girmiyor. Ve ertesi gün tekrar o amanın kapısını çalıyor. Kimsiniz? İşte diyor Gönenli Mehmet Efendi, dünkü yüzsüz imam. Yine geldim diyor. Buyurun diyor, gel. Geldi diyor, oturdu. Kusura bakmayın diyor ama dün sizin kalbinize kırdım. Hayır diyor Mehmet Efendi, asıl siz kusura bakmayınız. İşte ben nasıl ne yiyip içiyorsunuz diye endişe ettiğim için siz Cenab-ı Hak rızıklara kefil değil mi dediniz? Bunu merak ettiğim için diyor tekrar geldim. Bakınız diyor bu ama, ben diyor kuşluk namazını kılarım. Kuşluk namazını kıldıktan sonra Ya Rab, şu kuşluk vaktinin sahibi sensin. Rızıkları veren sensin. Eğer benim rızkım gökte ise yere indir, yerde ise yukarı çıkar.
Uzaktaysa yakına getir. Haramsa helal et. Benim rızkıma git, gönder derim diyor. Bir kişi gelir benim dizime vurur. Bu senin rızkın der. Bana verir, ben onu harcanırım. Bugünse diyor o kişi geldi, benim rızkımı verdi, bunu da diyor Gönenli Mehmet Efendi'ye ver dedi diyor. Buyur diyor Mehmet Efendi, bu da senin rızkın diyor. Ve olaydan sonra diyor Mehmet Efendi, çok taaccüp ettim, mahcup oldum diyor. Cenab-ı Hak bizlerin hep rızıklarına kefil oluyor. Ve birçok ayet-i kerimede muhterem kardeşlerim, rızıklara kefil olduğu ve o sabahleyin yuvasından çıkan kuşlar diyor, acaba biz bugün ne yiyeceğiz diye endişesine kapılmazlar. Cenab-ı Hak onların rızkını verir. Ve ben şunu akşama saklayayım diye rızkını alıp koynuna katıp gitmez. Sabah olduğu zaman tekrar rızık aramaya başlar. İşte muhterem kardeşlerim, bizler bugün günümüzde efendim Cenab-ı Hak geçen hafta sohbetimizde öyle söyletilmişti. Allahu Alem Taha suresinin yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimesi olacak. Her kim ki benim rızkımdan, benim, benim zikrimden, Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirirse ben ona geçimde bir darlık veririm ve kıyamet günü de kör olarak haşrederim. O kişi der ki, Ya Rab, ben dünyada görüyordum, bugün göremiyorum. Bunun hikmeti nedir? Sen dünyadayken bizim zikrimizden, ayetlerimizden yüz çevirdin ve ayetlerimizi unuttun. Bugün de biz seni unutanlardan kıldık. Mevlam o kişilerden eylemesin muhterem kardeşlerim. İşte Allah'ın zikrinden kendi nefsimizi acaba biz Allah'ın zikrinden, Allah'ın emirlerinden ne kadar, Allah'ın emirlerine ne kadar yapışıyoruz? Allah'ın emirlerinden ne kadar yüz çeviriyoruz? Kendi nefsimizi muhterem kardeşlerim bir sigaya çekip bugün toplumumuzda Hep rızık endişesinden, efendim şunlardan bunlardan, hayat pahalılığından. Evet, bugün Allah alem yirmi üç, ayın yirmi üçü galiba, bugün yirmi üçü, dün yirmi iki Aralık, bundan yüz yedi yıl önce yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört Sarıkamış'ta altmış bin askerin donarak öldüğü ve toplam yetmiş sekiz bin askerin öldüğü ve bizim ecdadımız, bizim dedelerimiz seferden sefere koşarken ve Mısır seferinden yazlık elbiseleriyle gelmişler. O yazlık elbiselerle Kars Sarıkamış'a tekrar sefere çıkmışlar. Ve onları rahmetle anıyoruz muhterem kardeşlerim. İnşallah bugünkü hatim duamızdan da onları da hisse veririz. Bizlerse bugün muhterem kardeşlerim, bunca nimetlerin, bunca bolluğun içerisinde Allah'ı şükredemezken, nimetleri şükredemezken Allah'a işte onca isyan ediyoruz. Ya Rab, bizleri affeyle diyelim. Mevlamıza yalvaralım muhterem kardeşlerim. Bizler hep imtihandan geçiyoruz. Hep defalarca her sohbetlerimizde bunu tekrar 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 etmeye çalışıyoruz. Toplum olarak, millet olarak, insanlık olarak öyle imtihandan geçiyoruz ki ama nedense bir türlü yönümüzü Allah'a dönüp de Allah'ın evi olan şu camilerimize dolduramıyoruz. Camilerimize baktığımız zaman beşer onar kişiyle camilerimiz mahzun ve garip. Ama çarşıya, pazara, eğlence yerlerine baktığımız zaman muhterem kardeşlerim, insanlar birbirine giriyor. Ne hastalık var, ne korona var. Orada yokluk, fakirlik hiçbir şey olmuyor. Ama insanlar birbirine geldiği zaman hep birbirimize dert yanıyoruz, isyan ediyoruz. Allah korusun. Mevlam isyan edenlerden ettirmesin. Mevlamıza şükredelim muhterem kardeşlerim. Allah'a dönmeye çalışalım. İşte elhamdülillah bizler Mevlamıza dedik ki sohbetimizin başında Hacı Ahmet Pakel gibi ekmel bir mürşid-i kamile evlat olmuşuz. Hacı Osman Nuri Hazretleri, Hafid Ervasi Hazretleri gibi bir deryayı, yer altında bulunan bir deryayı sondaj vurmuşlar. O deryayı, o sondajı Hacı Osman Nuri Hazretleri yeryüzüne çıkarmış ve o yetmişli yıllarında, fetret devirlerinde ve seksenli yıllara kadar insanlar irşat etmeye çalışmışlar.
Elhamdülillah Hacı Ahmet Pakel'de o vurulan sondajı Türkiye'nin dört bir yanına sulama kanallarını götürerek her tarafta cennet bahçeleri inşa eylemişler. Baktığımız zaman İstanbul'undan, İzmir'inden, Bursa'sından, Ankara'sından, etrafımızda Tatarlısından, Başmakçısından, ilçelerden, Çivril'den, o Çivril'den dokuz kişiyle başlatmış oldukları o ateşi, o şelaleyi elhamdülillah, o sulama kanallarıyla cennet bahçelerine öyle hizmet etmişler ki, öyle götürmüşler ki, dedi ki insanlığa hizmet, işte insanlığın dalaletten kurtuluşa erebilmesi için, yönlerini Allah'a dönebilmesi için, insanların felaha kavuşabilmesi için, son nefeslerinde iman-ı kamil ile Mevlamızın huzuruna koşabilmek için muhterem kardeşlerim, işte şu cehri zikirlerle her tarafta cennet bahçeleri inşa edilmiş. Eğer bizler gayret etmezsek, çalışamazsak, o cennet bahçelerinin bakımını yapamazsak, sulamasını yapamazsak, o cennet bahçelerine eşimizi, dostumuzu, evlatlarımızı getiremezsek, o cennet bahçeleri kurumaya yüz tutarsa muhterem kardeşlerim, işte bundan mesul oluruz. Bundan sorumlu oluruz. Mevlamız evlat ve iyallerini, evlat ve iyalinizi cehennem ateşinden koruyunuz. Peki evlatlarımızı, eşimizi, dostumuzu, sorumlu olduğumuz kişileri cehennem ateşinden koruyabilmek için, şu güzelliği davet edebilmek için muhterem kardeşlerim, ne yapmamız gerekiyor? Nasıl gayret etmemiz gerekiyor? İşte dedik Allah dostları hep çalışmışlar, gayret etmişler. Hacı Ahmet Pakel Hazretleri o seksen yıllık ömrünün en az elli yılını işte bizim gibi yıllarca belki kap kalaylamış ama kırk yılda en az bizim gibi acizlerin kalplerini kalaylamaya çalışmış. Ve her kim ki diyor Mevlamız güzel bir çığır açtığı zaman o çığırdan, o yapılan güzelliklerden onun amel defterine sürekli olarak ameller yazılır. İşte bizlere düşen nedir muhterem kardeşlerim? Şu cennet bahçelerini, şu bahçelerin bakımını yapıp, şu cennet bahçelerini sulamasını, bakımını en güzel şekilde yapıp, dik ve ayakta tutabilmemiz gerekiyor. Canlı tutmamız gerekiyor.
Eğer bizler Hacı babamız gibi gayret etsek, çalışmış olsak, bugün bu dergahımızda oturacak yer bulunmaması gerekir. Ve şu dergahta verilen Peygamber Efendimizin eğer o sabah namazının feyiz ve bereketini, ecrini bilmiş olsaydınız, sürünerek de olsa sabah namazını cemaate giderdiniz buyuruyor ya Peygamber Efendimiz. İşte şu cennet bahçelerindeki, şu zikir meclislerindeki ecir ve sevapları bilmiş olsak muhterem kardeşlerim, her zaman da söylüyoruz. Hiçbir dünya menfaati veyahut da hiçbir menfaat, hiçbir iş bizi şu cennet bahçelerinden, şu dergahlardan alıkoyamaz. Ve şu cennet bahçeleri için öyle gayret etmemiz lazım ki, öyle çalışmamız lazım ki, onun için de hizmet, hizmet, hizmet. Pirimiz öyle diyor. Hizmetle yetişen kişi arpa ile yetişen tay gibidir. Ama himmet ile yetişen kişi de baharda yetişen tay gibidir. Baharda yetişen tay ne olur? Onu çifte sürdüğünüz zaman, bir zorluğa koştuğunuz zaman hemen zayıf düşer. O işler ona zor gelir. Ama hizmet ile yetişen kişilerse arpa ile yetişen tay gibi, yani o çifte sürdüğü zaman hiçbir zorluk ona zor gelmez. O engelleri güçlü ve dirayetli olarak yürür ve aşar. İşte onun için muhterem kardeşlerim, bizler elhamdülillah sıhhatimiz yerindeyken dedik ya, şu cennet bahçesinin feyiz ve bereketinden öyle istifade etmemiz lazım ki, cennet bahçesinin feyiz ve bereketinden derken Mevlam şu kıssayı hatırlattırdı. Her zaman Hacı Babam zaman zaman anlatıyor ve bizler de anlatmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde dolaşan mükerrem melekleri vardır. Onlar dolaşırlarken nasıl ki gökyüzünde parlak bir yıldız gördüğümüz zaman işte şu, bu şu yıldızı, bu bu yıldız diyorsak, işte o yeryüzünde dolaşan melekler de bir zikir meclisi gördükleri zaman yeryüzünde dolaşırlarken koşun koşun der diğer meleklere. Sizin aradığınız burada.
Zikir meclisi burada. Koşunuz. Ve o zikir meclisinin etrafını hacıların Kabe'yi tavaf ettikleri gibi diyor. O zikir meclisinin etrafını tavaf ederler, dönerler. Ve bir helezon şeklinde Mevlamızın huzuruna varırlar. Ya Rab, senin öyle kulların var ki sana zikrediyorlar, sana şükrediyorlar. Peki der Mevlamız, o kullarım benden neyi istiyorlar? Ya Rab, senin cennetini istiyorlar. Senin cehenneminden emin olmak istiyorlar. Peki o kullarım benim cennetimi görmüşler mi? Hayır, görmediler ya Rab. Peki görmüş olsalardı ne yaparlardı? Sana daha fazla zikrederlerdi. Ey meleklerim, şahit olun ki diyor, ben o kullarımı affettim. Ya Rab, senin öyle kulların var ki, onların içerisinde öyle kullar vardı ki diyor, onun gayesi zikir meclisine gelmek değildi. O başka bir iş için, başka bir arkadaşını görmek için gelmişti. O kişilerle oturup kalkan kişiler kötü kişiler değillerdir. Şahit olun ki diyor, ben onları da affettim diyor. İşte bir gün bir mecusi Abdülkadir Geylani Hazretlerinin komşusu. Tabi Abdülkadir Mecusi Abdülkadir Geylani Hazretlerine alaya alıyor. Onunla alay ediyor. Bir gün başını dergahın kapısından içeriye sokmuş. Onlar zikrederlerken o da alay ederek başını sallamış. Ve gece olduğu zaman rüyasında görüyor. O kişi vefat etmiş. Ve vefat ettikten sonra mahşer gününde azap melekleri onu götürecekler. Cehenneme götürecekler. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, bu baş diyor bizim dergahımıza girdi. Bu baş bizim dergahımıza girdi, bu baş bizimdir. Biz bunu vermeyiz. Onlar diyorlar ki, başı olmayan vücuda biz ne yapalım? Al o zaman bu da senin olsun. Ve o kişi telaşla uyanır. Sabah olduğu zaman Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kapısına tak tak vurur. Aç ya Abdülkadir, aç. Ben geldim. Hayrola? Ne oldu? İşte diyor, ben Müslüman olacağım. Ben senin taleben olacağım. İşte diyor böyle böyle oldu. İşte muhterem kardeşlerim, o başı vermeyen Abdülkadir Geylani Hazretleri Şu zikir meclisine o baş bir defa giriyorsa, o başa sahip çıkıyorlarsa, Allah'ın izniyle şu dergaha gelenleri, şu dergahı zikredenleri Cenab-ı Hak da inanın ki muhterem kardeşlerim, kefil olurlar, yakmazlar. Mevlamız affeder. Onun için inşallah himmet ve hizmet deyince biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri Mekke-i Mükerreme'yi fethettikleri zaman Kabe'de cuma namazında hatip hutbeye çıktığı zaman der ki Hakimül Haremeyn Yavuz Sultan Selim Han dedikleri zaman Yavuz Sultan Selim Han derler ki Hatip Efendi, Hatip Efendi, o sözlerini düzelt. Biz buranın hakimi değil, olsa olsa hadimi oluruz, hizmetçisi oluruz. İşte muhterem kardeşlerim, o padişahlar, o Allah dostları şu dergahlarda hizmetkar olmuşlar, hizmet etmişler. Bizler de inşallah şu Hacı Ahmet Pakel'in dergahlarında birer hizmetkar olarak gayret edelim, çalışalım. İnşallah şu dervişliği, şu Hacı Ahmet Pakel'in kumaşını en güzel şekilde satalım ve pazarlayalım ki onun içinde şu dervişliği bizler en güzel şekilde yaşayalım. Hacı babamıza en güzel şekilde evlat olalım muhterem kardeşlerim. İnşallah Mevlamız da bizleri hakiki bir kul olmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah. Şu Sarıkamış'ta vefat eden şehitlerimiz de Mevlam rahmetiyle muamele eylesin inşallah muhterem kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.